Günaydın herkese. Ben Deniz Orbay. Bugün sandalye üzerinde yapabileceğiniz on beş dakikalık bir yoga pratiğiyle güne başlayacağız birlikte. Sandalyenize oturun. Müm- mümkünse ayaklarınızda çorap varsa onu çıkarın, çorabınızı, terliğinizi. Ayaklar kalça genişliğinde, iki oturma kemiği de yerde, e, sandalyenizde. Yani bacak bacak üstüne atmayın mümkünse. Ve gözlerinizi kapatın. Omuzları nefes alırken yukarıya doğru kaldırın. Nefes verirken geriye doğru çevirin ve bırakın. Ve birlikte birkaç derin nefes alıp vererek başlayalım. Nefeslerini burnundan al ve burnundan ver. Nefesi çek içine. Göğüs kafesini kabarsın. Başının tepesinden yukarıya doğru uza. Ve boşalt nefesi. İki nefes daha. Ve bu nefesleri alıp verirken bir bak bedenin bugün nasıl hissediyor. Beden parçalarını fark et. Ve beden parçalarının birbiriyle iletişimini fark et. Ve nefesini boşalttığında yavaşça arala gözlerini. Başını sağ omzuna doğru düşür. Derin bir nefes al. Sol tarafı genişlet. Nefes verirken başını ortaya doğru yuvarla. Ve burada kal. Çene göğsü yakın ortadasın. Omuzları aşağıya doğru çek. Omurga uzun kalsın. Derin bir nefes al. Boynunun arkasına. Nefesi boşalt. Başını sol omzuna doğru çevir. Sağ omzunu aşağıya doğru çek. Sağ tarafın uzun kalsın. Derin bir nefes al. Nefesi boşalt. Omuzları kulaklarına doğru yaklaştır. Yukarıya doğru çek. Başını arkaya doğru çevir. Arkada birkaç kez yarım daire yapacağız. Omuzlar yukarıda kalsın. Boynuna destek olmak için. Çeneyi hafifçe yukarıya doğru itebilirsin. Ve sağ omzuna geldiğinde başı ortaya doğru çevir. Omuzları aşağıya doğru al. Ve önden birkaç kez yarım daire. Ve ortaya geldiğinde kal. Çeneyi göğsüne yakın tutarak yükselt. Nefes alırken kolları yukarıya doğru kaldır. Ellerini ör, avuç içlerini yukarıya doğru çevir ve yukarıya doğru uzat. Nefes verirken ellerini çöz. Kolları iki yana doğru aç, avuç içlerini iki yana doğru it.
Tekrar avuç içlerini yukarıya doğru çevir. Nefes al, kollar yukarı. Sağ dirseğini bük. Sol elinde sağ dirseğinden yakala. Sağ elini kürek, kürek kemiklerinin arasına yerleştir. Ve sağ dirseği eline doğru it, yukarıya doğru. Gövdeyi hafifçe sol tarafa doğru eğ. Sağ oturma kemiğin sandalyende aşağıya doğru hafifçe bastır. Bakışları da yukarıya doğru çevir. Derin bir nefes al burada. Nefes verirken yüksel. Tekrar kollar yukarı. Diğer taraf sol dirseği bük. Sağ elini sol dirseğinden yakala. Sol dirseği eline doğru it, yukarıya doğru uzat. Hafifçe sağ tarafa doğru eğil. Sol oturma kemiğin sandalyenin üstünde kalsın. Bakışları da yukarıya doğru çevir. Nefes alırken yüksel. Tekrar kollar yukarı ve yavaşça kolları düşür. Elle dizlerin üzerine getir. Şimdi yana dönerek göstereceğim. Belki sandalyenin arkasında rahat edemezsen sen de yana dönebilirsin. Sırtı geriye doğru yuvarla. Ellerini dizlerin üzerine getir. Ve sırtı hafifçe kamburlaştır. Çeneyi göğsüne doğru yaklaştır. Nefes alırken omuzları geriye doğru çek. Kalçayı geriye doğru çıkar. Aç göğüs kafesini. Ben oturarak bu kedi inek akışını yapıyorum. Omurgayı biraz açmak için. Sırtı yuvarla, çene göğüse yakın. Ve nefeslerini arka bedenine gönder. Belin, sırtı nefesinde dolsun. Nefes alırken kalçayı geriye doğru çıkar. Omuzlar geriye, aç göğüs kafesine. İki tane daha yapacağım. Nefesle beraber biraz daha akışkan. Gözleri de kapatabilirsin. Nefes ver. Arka bedenini şişir. Nefes al. Omuzlar geriye, göğüs kafesini aç. Son bir kez daha nefes ver. Sırtı kabart geriye doğru. Nefes al. Omuzlar geriye, aç göğüs kafesini. Ve tekrar oturuşuna gel. Elleri kalçanın arkasında ör. Kolları geriye doğru uzat. Burada sandalyene böyle oturduysan dokunabilirsin yumruğunla. Omuzları geriye doğru çek. Göğüs kafesini aç. Rahatsan eğer kolları iyice geriye doğru uzat. Özellikle masa başında çalışıyorsan gün içinde göğüs kafesi, omuzlar çok fazla kapanıyor. Gün içerisinde sık sık uygulayabileceğin bir poz. Bir nefes daha kal burada. Nefes alırken karnı içeriye doğru çek, göğüs kafesini şişir yukarıya doğru. Nefes verirken yavaşça yüksel. Ellerini çöz. Sağ elini sandalyenin arkasına getir. Sol elini sağ dizinin dışına. Yumuşak bir arkaya çevrilme.
Yavaşça gel ortaya. Diğer taraf. Sol eli sandalyenin arkasına yerleştir. Sağ el sol dizinin dışında. Arkaya doğru çevril. Göğüs kafesin açık kalsın. Omurga uzun. Sol omzu geriye doğru çek. Ve yukarıya doğru uza. Nefes verirken gel ortaya doğru. Şimdi yavaş yavaş bacaklara ve kalçaya geçeceğim. Sağ ayak bileğini sol dizinin üzerine yerleştir. Tamam, burası bile çok yoğun olabilir. Biraz sandalyenin önüne doğru gel. Sağ ayak parmakların aktif olsun. Sağ dirseğini sağ dizinin üzerine yerleştir. Sol dirseğini de sola, e, sağ ayak bileğine. Hafifçe ağırlığını öne doğru ver. Sağ dirseğini sağ dizini hafifçe aşağıya doğru çekmek için kullan. Şimdi dediğim gibi bu çok yoğun olabilir. Biraz daha geride kalabilirsin. Şöyle sağ kalçada bir açılma hissetmen yeterli. Ve derin bir nefes al. Kapat gözlerini. Ağzından boşalt nefesi. Yavaşça çıkacağım. Yüksel. Sağ ayağını yere getir. Diğer taraf. Sol ayak bileğini sağ dizin üzerine yerleştir. Sol ayak parmakları aktif. Hafifçe ağırlığını öne doğru ver. Sol dirseğini dizin üzerine, sağ dirseğini de ayak bileğinin üzerine getir. Ve kapat gözlerini. Sol kalçada bir açılma. Belki diğer taraftan daha yoğun olabilir veya daha rahat hissediyor olabilirsin. Derin bir nefes al burnundan. Ağzından boşalt. Yavaşça çıkacağım. Yüksel. Kollarını yukarıya doğru kaldır. Yukarıya doğru uza. Nefes verirken bu sefer öne katlanacağım. Kolları iki yana doğru aç. Gövdeyi ileriye doğru uzat. Üst gövdeyi üst bacaklarına yasla ve başı sark yere doğru. Kollarını da yere doğru sarksın. Hatta ayakları biraz daha aralayabilirsin. Birkaç nefes üst gövdenin yumuşamasına izin ver. Ve yavaşça tekrar sırtı yuvarlayarak oturuşuna doğru gel.
Bir kez de aynısını ayakta yapacağız. Ayağa doğru kalk. Yine kolları yukarıya doğru kaldır, uza. Nefes verirken kolları iki yana doğru aç. Dizleri bükebilirsin. Hafifçe öne doğru katlan, başı sarkıt. Elleri ayak bileklerinin arkasına yerleştir. Alt kollarını, alt bacaklarını kucakla. Boynunun arkası, üst sırtın geniş ve uzun kalsın. Nefes verirken kalçayı it yukarıya doğru, bacakların arkasına düzleştir, düzleştirebildiğin kadar. Derin bir nefes al burnundan. Ağzından boşalt. Dizleri tekrar bük. Elleri dizlerinin altına yerleştir. Bacakları düzleştir. Omurgayı uzat, ileriye doğru yarı yola açıl. Nefes verirken dizleri bük, tekrar katlan. Ellerini beline getir. Dirsekleri birbirine doğru çek ve kaldır gövdeyi yukarı. Tekrar otur sandalyene. Son bir kalp açıcı daha yapacağız. Yine elleri kalçanın arkasında ör. Bu sefer yumruğun kalçana yakın kalsın önce. Dirsekleri birbirine doğru kucakla. Burada hiç kolları uzatmadan göğüs kafesini şişir yukarıya doğru. Nefes verirken kolları geriye doğru uzat. Üst sırtı aktif tut ve sanki geriye doğru çekilir gibi kollarından geriye doğru uza. Kal burada. Karnı içeriye doğru topla. Şişir göğüs kafesini yukarıya doğru. Bir nefes daha. Nefes al. Göğüs kafesini yukarıya doğru şişir. Nefes verirken arkaya doğru yaslan. Yavaşça yüksel. Ellerini çöz. Kollar yukarı. Ve ellerini dizlerin üzerine getir. Sırtı geriye doğru yuvarla. Çene göğüse yakın. Derin bir nefes al. Arka bedeni doldur nefesle. Nefes alırken yüksel. Kapat gözlerini. Sağ avuç altta, sol avucun üstte, ellerini üst üste yerleştir. Üç derin nefes alıp vereceğiz. Burnundan derin bir nefes al. Ağzından boşalt nefesi. Bir nefes daha burnundan derin bir nefes al. Ağzından boşalt. Son kez burnundan derin bir nefes al. Ağzından boşalt.
Yavaş yavaş nefesin normal akışına dönsün. Bedeninde oluşan titreşimleri, hisleri fark et. Bu on beş dakikalık kısacık çalışma seni nasıl hissettirdi? Bedeninle bağ kurmak, nefesinle bağ kurmak. Ellerini kalbin önünde birleştir. Son kez derin bir nefes al burnundan. Ağzından nefesi boşaltırken başını kalbine doğru düşür. Yavaşça arala gözlerini. Kaldır başını. Namaste. Teşekkür ediyorum bana katıldığınız için. Umarım iyi hissetmişsinizdir. Çok güzel bir gün olsun. Hoşça kalın.